Evet, çok iyi gidiyorsun. Bravo.
Anne.
Aşağıda, aşağıdakini de yap.
Hepsini.
Evet. Harika.
Ödev yapmaktan bıktım.
Bravo. Ama yapmamız lazım.
Yapmayacağım.
Evet. Sonra kaç tane buldum buraya yazıyoruz. Noktalı yere yazıyoruz. 9 yazıyorsun. Yukarıdakini de yap. Kaç tane? Bir say bakalım. Kaç tane? Söylemeyecek misin kaç tane? Kaç tane Hazal? Elvan otur. Otur abla dersini yapsın. Heh, aferin. Kaç tane Hazal? Oraya sayısını da yaz yukarıya. Bravo.